Ticaret Bakanlığı e-ihale yöntemiyle yılın ilk üç ayında yapılan toplam üç bin sekiz yüz yedi ihalede dokuz yüz on üç milyon liradan fazla gelir elde edildiğini bildirdi. Çin ekonomisi yılın ilk çeyreğinde gayrimenkul piyasasındaki süregelen düşüş ve zayıflayan iç talebe rağmen beklentilerin üzerinde yüzde beş virgül üç büyüme kaydetti. Brent petrolün varili uluslararası piyasalarda doksan virgül otuz sekiz dolardan işlem görüyor. Türkiye'nin serbest bölgeler dahil toplam makine ihracatı yılın ilk çeyreğinde altı virgül dokuz milyar dolar olarak gerçekleşti. Ticaret satış hacmi Şubat'ta yıllık bazda yüzde on bir virgül üç, perakende satış hacmi yıllık yüzde yirmi beş virgül bir artış gösterdi. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksi Mart'ta bir önceki aya göre yüzde beş virgül elli yedi, geçen yılın aynı ayına oranla yüzde altmış bir virgül seksen yedi artış gösterdi. Ramazan Bayramı'nın kutlandığı on on bir on iki Nisan tarihlerinde Türkiye'nin elektrik üretiminde yenilenebilir kaynaklar ortalama yüzde yetmiş altı payla öne çıktı. İşsizlik Sigortası Fonu Mart sonu itibarıyla iki yüz on sekiz milyar iki yüz altmış altı milyon liralık varlığa ulaştı. Türkiye'nin yılın ilk çeyreğinde ihracatının değer bazında en fazla arttığı ülke altı yüz doksan bir virgül beş milyon dolarla Irak olurken bu ülkeye yapılan dış satım iki virgül yedi milyar doları aştı. Türkiye'nin su ürünleri ihracatı geçen yıl bir virgül altı milyar doları geçerken sektör iki milyar dolarlık hedefe odaklandı.